Herkese selam arkadaşlar. Bugün size Labubu açacağım ama gerçek değil, sonra gerçekte alacağım. Şöyle gördüğünüz gibi açıyorum. Bir dakika. Şey açtım. Böyle gördüğünüz gibi Labubu anahtarlığı var. Gerçeğini söyle. <laughs> Ama gerçek değil. Çok tatlı. Yumuşacık bu arada. Gerçeğini de almayı düşünüyorum. Eğer bu video 500 like gelirse alırım. Gelmezse Stitch alacağım. Şöyle yapalım. 500 like gelirse Stitch, 1000 like gelirse böyle Labubu'ya benzer bir şey var, onu alacağım. 1500 gelirse ya da 1200 falan, 1000'i geçik gelirse Labubu alacağım.